Siz geldiğiniz zaman direkt buraya basıyorum, sizin fotoğrafınız.
Değil mi? Bakayım bakayım. Süper. Teşekkür ederim. Nasıl işler?
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur.
Başkanım hoş geldiniz.
Hamdolsun. Ne var ne yok?
Çok şükür başkanım. Nasılsınız?
İyi çok şükür.
Durum nasıl?
İyi süper. Sizler ne yapıyorsunuz?
Gittikçe gençleşiyor.
<laughs> Estağfurullah ya mübarek. Teyzeciğim nasılsın, iyi misin?
Çok şükür, siz nasılsınız?
Hamdolsun. Nasıl sağlığın, iyi mi? Keyfin yerinde.
Tatlı dile güler yüze doyulur mu doyulur.
Öyle mi?
Vardı, teşekkür edemedik.
Estağfurullah, estağfurullah. Güzel oldu ama.
Evet evet.
İyi bakalım. İnşallah nice başarılar olacak hep birlikte. Hadi Allah'a emanet olun. İstediğiniz zaman arayın beni, tamam mı?
Tamamdır, görüşmek üzere.
Hadi Allah'a emanet. Hamdolsun, hamdolsun. Çok şükür. İyiyim, Allah razı olsun.
Gururlanıyorum yavrum.
Ne yapıyorsunuz?
Sana da kolay. İyiyim evladım, sen de iyisin.
İyiyim hamdolsun. Çok şükür.
Hepsi iyiler.
Hepsi iyiler.
Allah kolay gelsin, önünü açık etsin.
Allah dua edin inşallah.
Etmem mi? Her zaman dualar.
Kolay gelsin. Bereketli olsun. Ay maşallah maşallah. İyi misin?
Sağ ol başkanım. Siz
Hamdolsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Hamdolsun. Bu akşam balık var galiba evde.
Evet,
Salı akşamları.
Evet.
Afiyet olsun. Ne kadar? 30. 30 lira. Buyurun.
Bereket versin.
Bereketini gör.
Afiyet şeker olsun.
Sağ olun. Hayırlı işler. Selamünaleyküm.
Aleykümselam başkanım.
İyi misin?
Çok şükür Allah.
Hamdolsun.
Bugünümüze şükür.
Allah razı olsun. Ne var ne yok?
Vallahi hiçbir yaramazlık yok.
Sayın Başkanım nasılsınız?
Hamdolsun. Sağ ol. Siz nasılsınız?
Merhaba, nasılsın?
Çok şükür. Siz nasılsınız?
16 gün hastanede yattım.
Öyle mi? Ne zaman?
Ayağım şişti. Enfeksiyon kaptırmışım.
Anladım.
Tedavi görüyorum yani.
Şöyle bir şey yapın. Buraya bir masa gibi bir şey böyle yerden ziyade. Bir de bir oturmaya bir şey. Bir de ufak bir masa yükselti ve bir oturmaya bir yer.
Tamam, anlaşıldı başkanım.
Tamam.
Tamam başkanım.
Bir dahaki salı günü öyle olsun.
Anlaşıldı başkanım.
Tamam. Hadi Allah'a emanet olun.
Çok sağ olun.
Ben bir şey istemeyeceğim.
Tamam.
Bir acı kahveni içeceğim.
Tamam. Bekliyorum.
Ekmek istemiyorum.
Teyzenin-
Para istemiyorum. Seni görmek istiyorum.
Allah razı olsun.